Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
İsmim Mehmet, soyadım Kalyon.
Mehmet Kalyon. Mehmet Bey, durumunuz nedir?
Abicim bizim durumumuz şu. Ben 10 aydır dışarıda yatıyorum. Ben 10 aydır sokaklarda, hastane köşelerinde yatıyorum. Valiliğe çıkıyorum, valiliğe çıkartmıyorlar, beni görüştürmüyorlar. O vali bey ya, biz sıradan vatandaşız. Anladınız mı? Bizi görüştürmüyorlar. Bize bir numara veriyorlar, numarayı arıyoruz. Biz de böyle bir şey yapamayız, sosyal yardımcıya gidin. Oraya varıyoruz, senin adres kaydın olmadığı için size yardım edemeyiz. Şimdi az önce Büyükşehir Belediyesi'ne vardım. Büyükşehir Belediyesi'ne dedim ki başkanla beni görüştürün. Başkanla beni görüştürün. Başkan yerinde yok, görüştüremeyiz. Başıma 3-5, 3-4 tane insan toplandı. Bana neymiş yol parası vereyim, sosyal şeyine gidin. Orada da yardım ederler. Ben yardım istiyorum abi. Ben sıcak bir yuva istiyorum. Ben oğlumla eşim biz 10 aydır dışarıda yatıyoruz. Ben bunu istiyorum.
Dışarıda yatıyoruz derken tamamen mi dışarıda kalıyorsunuz?
Tamamen dışarıda kalıyoruz. Bakın şu gördüğünüz eşyalarımızla birlikte tamamen dışarıda kalıyoruz. Burada bütün vatandaşlar da bilirler. Gülük'teki simitçi abimiz var, Şahin abimiz, o da bilir. Yani ben
Doğuş Otel var, sahibi bilir. Hepsi.
bunu istiyorum abi.
Ne geldi efendim? Başınıza ne geldi? Neden 10 ay önce neydi? 10 ay sonra neden oldu? Neden evsiz kaldınız?
Abi bakın, ben 94'te bu Antalya'ya geldim. Bu 94'te bu Antalya'ya geldiğimde ben bekardım. Eşimle tanıştım. Evlendik, çocuğum oldu. Çok güzel mutlu bir yuvam vardı. Bazı aile sorunlarından dolayı, daha doğrusu bizi çekemediklerinden için hani bizim eşyalarımız, bütün şeyler bir sinirle her şey gitti. Com battık. Her şey bitti. Evde kiraydı. Evde kiraydı.
Siz mi? Eşyalar siz mi attınız?
Biz attık eşyaları. Biz attık. Bir sinirle bir eşyalar attık. Ve şu an ben kanser hastasıyım. Ben kanser hastasıyım. Benim adresim olmadığı için kağıdımı da gösterebilirim. Tut şunu. Şu gördüğünüz kağıdım bakın. Ben yalan söylemiyorum.
Geçmiş olsun canım. Biz de öyle bir şey demedik zaten.
Ha. Benden 2,5 milyar para istiyorlar. Ben şimdi oraya gittim, dedim ki bakın müdür bey, madem siz müdürsünüz bana bir yardımcı olun. Ben gün geçtikçe benim durumum kötüye gidiyor. Ben dedim ki eşimle çocuğuma bana sıcak bir yuva verin. Başka bir şey istemiyorum.
Hem diyor
Bana bir göz oda verin. Dışarıda kalmayalım. Başka bir şey istemiyorum. Ben bunu söylüyorum. Adamlar bize yardımcı olmuyorlar.
Şimdi valiliğe gittiniz, büyükşehire gittiniz.
Gittim. Valiliğe gittim. Görüştürmediler. Biz sıradan vatandaşız.
Müracaatta bulundunuz mu?
Bulunduk.
Müracaatınızı aldılar mı?
Bulunduk. Bulunduk. Ne çağıran olduğunu kimse çağırmadı. Şeye gittim. Siz söyleyin.
Kaymakamlığa gittim. Kaymakamlıktan bana kaymakam bey çıktı. Benden 5 metre ileride konuşuyor. Bana dedi ki ne senin derdin ne dedim sayın kaymakam, biz dedim şu gördüğünüz şu çocuğumla eşimle dedim dışarıda kalıyoruz. Benim dedim yuvam vardı, evim vardı. Kirada oturuyordum ama eşyalarım vardı. Benim bütün eşyalarım gitti. Şu an dışarıda kalıyorum ben dedim. Bana bir yardımcı olun dedim. Bana dedi eşinle çocuğunu alırız, kadın sığınma evine göndeririz. Sen erkeksin, başının çaresine bakarsın. Bana bunu söylediler. Neyimiz? Ben yardım talebinde bulunuyorum. Neyimiz? Adres kaydının olmadığından dolayı size yardım talebi bulunamıyoruz. Ben ne yapayım şimdi abi? Ben yani ne yapayım ben şimdi? Söyler misiniz yani? Elimden ne gelir benim? Kimsem yok. Bu dünyada benim kimsem yok. Öbür dünyada benim kimsem yok. Benim ne akrabam var ne eşimden tarafından ne benim ailem tarafından kimsem yok. Ben çocuğumla dışarıda kalıyorum ya. Benim diyeceklerim bunlara. Başka bir şey diyeceğim yok benim. Ya ben kendimi öldüreceğim. Ya ben kendimi öldüreceğim. Ya bu çocuğumu öldüreceğim ya bunu öldüreceğim. Üçümüzü öldüreceğim. Ben yapacak bir şeyim yok. Bittim ben. Her gün dışarıda kalıyor. Her gün dışarıda kalıyor. Yazık değil mi çocuğuma ya? Yazık değil mi buna ya? Ben zaten kanser hastasıyım. Ben 5 yıl olmuşum ben bunu kapalı. Doktor bana dedi bir evvel çaresine baktır. Bir evvel de şeyine baktır diyor. Çaresi kötü olacak diyor. Benim akciğerimden parça alınacak, aldıramıyorum ya. Yokluktan aldıramıyorum.
Peki devlet hastanesinden para mı talep ediyorlar?
Ben evet 2 lira 2 lira para istiyorlar. Şu 1,5-2 lira para istiyorlar. Şu şeyi yaptırmak için. Tarla yaptırmak için benden 1,5-2 lira para istediler. Yok. Yok, ne yapayım?
Hani sıcak bir ev, bir de eşya yardımında
Kendimi mi satayım? Ben başka bir şey istemiyorum ya.
Evet. Hanımefendi siz de şöyle alayım.
Dur ne diyor bana? Şeyde hem eşya hem ev durumunda yardım edecekler diyorlar sürekli.
Evet, hoş geldiniz. Şöyle şu tarafa alalım size de.
Hani eşya Aynur.
İsim nedir? Aynur Hanım, siz neler söylersiniz? Neler yaşıyorsunuz bu süreçte?
Ya ben bir yıla yakındır sıkıntı çekiyorum zaten. Annem vefat ettikten sonra ya. Hani bu sıkıntı bir yıldır sürüyor. Ben istiyorum hani bir ev tutamadık biz. Çok pahalı kiralar. Hem evimi tutayım hem de eşya yardımında bulunacaklar diye böyle duyum alıyorum. O yüzden de eşya istiyorum ben. Bir şey istemiyorum başka.
Ben dur, dur. Gündüz bir şey yok. Gündüz hava sıcak. Akşam oldu mu çocuk böyle titriyor. Böyle titriyor. Artık elini vicdana koysunlar ya. Yeter ya.
Dur baba.
Mustafa Bey'di değil mi?
Mehmet.
Ha, Mehmet Bey. Mehmet Bey, yeme içme konusunu nasıl çözüyorsunuz? Yani mesela
Sağdan soldan, sağdan soldan yardım ediyorlar.
Bazen ben gidiyorum.
Allah razı olsunlar. İstiyor. Çalmıyorum, çırpmıyorum. Çalmıyorum, çırpmıyorum. Sağdan soldan yardım ediyorlar. Bazen gidiyor istiyor. Ben gidiyorum istiyorum. Yemek konusunu böyle çözüyorum abi.
yardımcı oluyorlar diyorsun.
Oluyorlar, vatandaşlarımız oluyorlar.
Yani esnaflarımıza da vatandaşlarımıza da buradan destek verenlere de teşekkür etmek lazım.
Oluyorlar. Ben de teşekkür ederim onlara.
Bir çocuk mu var?
Bir tane bu var. Bizim ortağımız. Önceki eşinden de iki tane çocuğu vardı. Benim işte eşlerim gidince onları mecbur babasına göndermek zorunda kaldım. Onlara da ben bakıyorum. Onlar da benim evlatlarım.
Peki sizinle irtibat kurmak isteyen yetkililerimiz, bizi izleyen, dinleyen yetkililerimiz varsa sizinle nasıl irtibat kuracaklar peki?
Beni arasınlar. Numaramı bırakayım, beni arasınlar. Ben başka bir şey istemiyorum.
Size ulaşacakları numara var mı?
Var.
Yani numaranızı da o zaman söyleyeyim de numaranızı da
Babam dur. Bağlama. 0535. Sustur. Bunu kaldırır mısın? Kaldırır mısın onu?
Gel kucağıma.
0535 360 26 03.
şöyle bakarak ekrana
0535 360 26 03. Lütfen sayın büyüklerim. Benim sesimi duyun.
Kendi numaranı da
Geç olmadan benim sesimi duyun.
0536 2 446 86 40 var.
0536 446 86 40. Bu numaradan da arayabilirsiniz.
bir daha tekrar edelim.
0536 446 86 40.
Bu numara kimin?
Bu numara da benim.
İkisi de mi sizin?
İkisi de benim.
İki hattan da ulaşabilirler.
Ulaşır, biri eşim biri benim.
Yani eşiniz de sizin. Eşya talep ediyorsunuz.
Eşya talep ediyorum. Ev talep ediyorum. Yani ben sağlığım yerine gelsin, ben çalışırım.
Yani kira.
Hani bir ev tutarım. Ben sadece istediğim bir göz oda.
Peki iş konusunda yardımcı olsalar çalışabilecek durumunuz var mı? Bir mesleğiniz var mı?
Ben şu an ben çalışamam. Ağır iş yapamıyorum. Ben şu an ağır iş yapamıyorum. Benim ciğerlerim bitik abim. Ben kanserim diyorum bakın. Ben kanserim. Benim ciğerlerim bitik. Ben bu şeyi tahlili yaptıramazsam ben gün geçtikçe kötüye gidiyorum. Bana doktorum dedi ki bu tahlili yaptır. Ciğerinden de bir parça alınacak, laboratuvara gidecek dedi. Daha senin ondan sonra işin daha devam edecek. Ha bitmiyor yani dedi.
Evet.
Bak çarparım sana.
Evet, çok geçmiş olsun.
Hadi gel arabaya.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, hayatın içinden Gündem, güncel konularla haber aktarıyoruz. İşte bir ailemiz yaklaşık 10 aydan beri dışarıda yatıp kalktığını ifade ediyor. Ev ve eşyalarının olmadığı, hatta günlük iaşelerini karşılayacak durumlar olmadığını, esnafların ve vatandaşların da gün içinde yemek aş konusunda yardımcı olduklarını ifade ediyorlar. Acilen mevsim kış biliyorsun, yağmurlu, yağışlı günler de var. Umuyoruz ve inanıyoruz ki durumu, ekonomik durumu iyi olan iş adamları, durumu iyi olan insanlarımız mutlaka çoktur, hayır sahipleri çoktur. Bu insanlara ulaşarak, iletişim kurarak bununla ilgili olarak bunlara bir belki sıcak bir yuva, sıcak bir kapı açarlar diye umut ediyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.